Aman Berlin, hadi bakayım. Dök, dökül, dökül, sökül. Berlin, teşekkürler. Vielen Dank, ich liebe euch. Sizi seviyorum.
Günaydın. Arkadaşlar, Berlin'e gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Berlin'e gidiyoruz. Neyse detayları sonra vereceğim. Şu an sabahın 6'sı olduğu için çok yorgunum.
4 hours later.
Geldim. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. <laughs> Hello'lar. Şimdi Berlin'deyim. Hazırlandım ve aileyle buluşacağım. İşte 3, 2,5, 3 günlük böyle Berlin'e geldik. Niye geldik? Asıl gelme sebebimiz bu arada Ezhel konseri. Ezhel konserine gideceğiz. Bugün de aileyle gezeceğiz. Christmas market falan gezebiliriz dedik. Ay. Neyse, çok heyecanlıyım. Berlin'i aşırı özlemişim. Çok seviyorum ya. Çok güzel. Çok kalabalık ama güzel. Şimdi hazırlandım işte, çıkıyorum. Size de bir güncelleme vereyim dedim. Bu video böyle Christmas Market, Ezhel konseri, Alya, Büke falan olacak. Böyle. Bay bay. Biz biraz yemeğe daldığımız için ben unuttum Ali'yi tanıtmayı.
Biraz çok bakmayın. Bayağı yedik.
Ama Ali'yi tanıtmayı diyorum. <laughs> Ali'yi göstermeyi.
Beni tanıyorsunuz canım.
Ali'yi zaten tanıyorsunuz.
Berlin'deyiz tekrardan.
Evet. Şimdi yemek yedik. Şimdi Alexanderplatz'a gidip Christmas Market'e ve buz pateni yapmayı düşünüyoruz.
Christmas marketlerine gideceğiz. Evet.
Beraber düşüşümüzü <laughs> göreceğiz.
Evet. Onu da çekeriz zaten.
Ay, telefon gidiyor sandım. Böyle yani.
Evet.
Bay bay. Alexanderplatz'a geldik. Geldik. Biz şimdi Alexanderplatz'a geldik. Bir arkadaşımızla buluşacağız. O bir yerde çalışıyor. Bizi duyuyorlar mı acaba? Bir müzede çalışıyor. Ve bize bedava müze gezdirecek.
Evet. Çekeriz onu da.
Evet, çekeriz. Dejavu Müzesiymiş. Böyle bir yere geldik. <laughs> Çok garip oldu. <laughs> Ay çok güzel bu ne?
Önümü görmüyorum. Ben de fotoğraf çekeyim.
Ay, çok eğlendik, çok komik.
Kinetik enerji.
<laughs> Böyle bir şey.
Oh yeah.
I can see.
<laughs> Sen ne yapıyorsun şimdi?
Gelebileceğini görüyorum. <laughs> Ay çok...
<laughs> Aliye'yle birleşik. <laughs> Çok garip oldu.
Dur. Benim yüzümü koyalım.
Oha! Senin yüzünü koy.
Sen benim yüzümü mü görüyorsun?
Senin gözlerini görüyorum.
Ha.
Şimdi senin ağzını koyalım.
Tamam.
Aşağı, şuraya in aşağı. Aynen. Ben de gözlerimi indireceğim. Ay, ay bu garip oldu.
Ha, ben görüyorum şu an yüzümü. <laughs> Ay, çok garip.
<laughs> Aliye'nin <laughs> kafaları. Şimdi böyle bir şey. Şimdi gölü kapatıyorum. Gölü kapattım. Ay kapansana. Kapanmadı. Yeni bir göl açayım. Yeni göl açtım. Bu gölü de büyütüyorum.
If you like dig, there's gonna be water, basically.
We like dick?
Like dig. No, no, no.
What?
<laughs> So cute. Hello. Ne düşünüyorsun?
Bayağı değişik yani.
Evet. <laughs> VIP takılıyoruz.
Evet.
Şu an ofiste oturuyoruz.
Mutfağa geldik galiba.
Aynen.
Ofis mutfağına.
<laughs> Şey, ne düşünüyorsun diye sormuştum en son.
Şey hakkında, ofis diyorum.
Aynen. <laughs> Ofis hakkında.
Müze hakkında. Değişik müze ya, bayağı böyle.
Evet, değişikti.
İllüzyon müzesiydi.
Güzeldi. Eğlenceliydi. Çocuk için falan değil bence.
Bence de.
Bizim için bu.
Evet, bence de.
<laughs> Büyük çocuklar için.
Böyle çocuk. Ezik çocuklar. <laughs> Evet, güzeldi.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Zaten yaşlar falan da geliyordu ya.
Evet. Ne kadar acaba?
Çocuk için değil. Evet. Bence bir 10'u var. Dur bakacağım şimdi.
Bence daha fazla. Bakalım şimdi.
Tahminimiz 10 benim.
Ben 25 diyorum.
Oha. Oha.
Müzeler çok pahalı burada genelde, o yüzden.
<laughs> Dur bakalım, tamam.
Bakalım hadi. Da buna benzerine gitmiştim.
Aynen, ben de Türkiye'de buna benzer gitmiştim.
Evet.
15 euroymuş bu arada.
Evet.
Bence verin, ben de vermem.
Yani ben vermem.
Verilmek aynen.
Ama hani bir denenebilir yani.
Aynen. Ha, çocuğumla gelirsem veririm mesela ama kendim için yani. Böyle.
Much more power and I think you get paid more, right?
Churros aldık. Böyle bir yerdeyiz.
Gel.
Çok tatlı.
Looking right at your lips.
Güncelleme yapmak ister misin?
Evet, şu anda Luna Park'a gidiyoruz. Böyle Christmas Luna Park'a gidiyoruz. O kadar çok yer değiştirdik.
Aynen. Orada.
<laughs> Türkçe öğrenmiş Nermin.
Evet, Türkçe.
<laughs>
<laughs> Ve 35 dakika bu tramvayla gideceğiz.
Evet.
Geldik. Çok heyecanlı. Kamera da çok kötü şu an. It's so çok güzel.
Şuna bineceğiz. Çok heyecanlı. Böyle dönüyor. <laughs> Bayılacağız galiba. Ay çok fena. Şimdi de buna biniyoruz. Bu balerin galiba. Şimdi de buna bineceğiz. <laughs> Yeah, you can. <laughs> Çok iyi. Çok eğlenceliydi. Şimdi çıktık artık oradan. Yine Alexanderplatz'a gidiyoruz. Orada da bir arkadaşımız daha gelecek. Dedik ki buz pateni yapalım. Şimdi buz pateni yapmaya gidiyoruz. Böyle çok zevkliydi. Fotoğrafımıza bakın. Fotoğrafımıza bak. Çok tatlı.
Alya.
<laughs> Do you know the song at least? Biz buz pateni yapamadık.
Yapamadık çünkü açılmamış yani kesinlikle.
Aynen. Biri açılmamış, biri de böyle plastiğin üstüne gibiydi. Çok çirkindi.
Evet, çok küçüktü yani.
Dedik bu ne? Yapmayalım dedik.
Evet.
Böyle. Sonra yarın, artık yarın asıl gün.
Yarın Büke geliyor ve Ezhel konserine gidiyoruz.
<laughs> Yarın, evet. Yarın gelemez arkadaşlar biraz çok heyecanlı.
Bugünü kapatıyoruz artık.
<laughs> Evet.
Yorulduk.
Teşekkürler izlediğiniz için. <laughs> Video bitmiyor ki, bay bay. <laughs>
Günaydın. Bugün konsere gidiyoruz Ezhel'e. Daha bükeler gelmedi. 1-2 saat sonra buluşacağız. Ben de çıktım şimdi erkenden. Kafeye falan gideyim dedim. Sonra bükelerle falan buluşacağız. İşte biraz Berlin'i gezdikten sonra da konsere gideceğiz.
Biz buluştuk şükür. <laughs> Hello. Alya, Abdullah'la. <laughs> Şimdi bükeleri... <laughs> Şimdi bükeleri bekliyoruz. Sipariş vermek için yemek yiyeceğiz. Sonra da konsere. Yeah! <laughs> Geldi. Büke geldi. Evet, buradayız. Ay. Şimdi biz Evet, bakın biz nasıl tanıştık.
Üçümüz ilk defa beraberiz şu an yani.
Alya ile ben. Bir dakika. <laughs> Alya ile Büke arkadaş, tamam mı?
Evet.
Ay kayıyor galiba.
Ay dur.
Ve ikimiz de Berlin'deydik. Büke dedi ki tanışın dedi.
Evet.
Biz de bu arada Büke'yle arkadaşız.
Evet.
Evet.
<laughs> Biz Büke olmadan tanıştık ikimiz.
<laughs> Sonra biz ikimiz tanıştık. Aynen. Evet. Ama biz hiçbir zaman üçümüz buluşmadık.
Evet, ilk defa şu an beraberiz.
Çok saçma. <laughs> Böyle bir tanışmamız var. Çok tatlılar. Thank you.
Thank you.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyız.
Geç kaldık birazcık ama yetişeceğiz konsere.
Biz geldik. Ne düşünüyorsun Berlin hakkında?
Çok güzel.
Daha göremediler bu arada doğru düzgün.
Büyük şehir ya. Buna rağmen beğendim.
<laughs> Evet.
Ama güzel.
Neyse şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi Alya'lara gidiyoruz böyle oturmaya etmeye. Böyle.
Biletlerimizi bastırdık, şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlı.
Annemi arayayım mı?
Aa, şimdi böyle.
Arayayım. Şu an 10 dakika falan çekecek herhalde. Geldik. Herkes Türk. <laughs> Çok güzel bir ortam. <laughs> Türkiye'de gibiyiz. <laughs> Böyle gözüküyor. Bekliyoruz şu an. Hala bekliyoruz.
Çık hadi.
Çıkmıyor. Hani dakika?
Hadi ya.
Fix para benim ol inşallah olamaz sen nerede? Nere söver Sergio? Ben o garip olan acı arabesk. Bir rakı arttırıyor tempo. Bütün üzerine yaptım rap bir kendo.
Dur nakaratta çık. Bana yeter. Yaparsan ya, memnun edemezsin kimseyi aynı anda. Saydım ama yok mezar yine de sen boş. Bul beni yok, artık bul beni yok. Tatlı kızlar.
Yok da bugüne dek gitmedi şansım ya ben yine beklemedim. Belki de sendin zaten tüm bekledim.
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kim neredesin o? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kim neredesin o? Yavrum neredesin? Yarattım dünyamda zelzele. Ana sallanır bu her gele.
Kaybettim kalbimi ben yine.
Ah felaket felaket.
Kızım Bu nasıl bir güzellik? Baktığında yeniden çarpar kalbim. Yapar odama servis. Sokakta hanımefendi. You the baddest little mommy, put the best type, pull up in your S9, live your best life. Shut down little mommy, put the next flight. Yeah. Shawty benimle misin bu akşam? Öyle ben kalbimi sana bıraksam.
Hayır sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş kızlar yine aslan. Hayır sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş. Odaya geldik.
Hello. Do you want to say something in Turkish?
Hi. Selam.
Selam. Ben Paulina.
Selam. I'm Paulina.
Ben Paulina.
Yeah.
Ben Paulina.
Yes.
Yes.
Selam.
<laughs> Biz çıktık ve geri giremedik.
Selam. Şu an <laughs> club'dan çıktık ve geri giremedik. O yüzden döner yemeye gidiyoruz.
Dediler ki 15 euro ödemeniz lazım ama biz bedavaya girmiştik. Çünkü 12'den önceydi. Artık ödememiz lazım.
Paulina say aynen aynen aynen.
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 Aynen aynen.
Aynen.
Şimdi döner yemeye gidiyoruz. What's happening?
Düşüyordum.
You have a YouTube channel?
Yeah. Yeah, but it's like it's small.
Is this a vlog? Ich habe kein Geld.
Yeah.
Hi vlog.
Yeah, what's your name? Tell your name.
Ich bin broke.
Ich heiße Sophie.
What? Kanka video çekiyoruz.
Sophia,
Because I feel like that's just sí, mi amor.
<laughs>
That sí, pero we have to do it, but like
Bunlar iyi değil. Bunlar iyi değil.
Vámonos, vámonos, vámonos.
Yo hablo español.
Aha.
Yeah. Almaya geldik. Çok heyecanlı. Ne düşünüyorsun?
Döner. Çok açım. Çok açız. Yemek yemek istiyorum.
Dönerimiz.
Dönerimiz geldi.